Merhabalar. Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi dört. Güzel bulutlu bir gün, çalışmak için çok ideal bir hava, yağmurumuz yok. Dün yağmur dolayısıyla işlere biraz ara vermek zorunda kalmıştık. Yeni yeni dikim teknikleri geliştirmeye çalışıyoruz. Ektiğiniz alan büyüdükçe yavaş yavaş yapacağınız işi de hızlandırmanız gerekiyor. İşçiliği azaltmanız gerekiyor. Bunun için bir takım çalışmalar yapıyoruz. Güzel de görünüyor. Kolay olmaya oldu. Geçen yıl videolardan gördüğümüz şekilde toprağı bu şekilde ayırarak işlem yapıyorduk. Ama bu sene sanki bu daha kolay gibi geldi bize. Biz bu sene yumrularımızı bekletmeme kararı aldık. Geçen yıl adi depo şartlarında tarif edildiği üzere güzel hava alan, hafif toprakla samanla karıştırarak yumrularımızı bekletmiştik. Biz çok sıcak bir bölgedeyiz. Yumrularımızda ciddi bir su, su kaybı oldu ve buruşmalar görüldü. Ha, yumrularımız zarar görmedi. yüzde doksan dokuzu fideye dönüştü. Ama yumrularımızın bir kısmını küçük olduğu için direkt toprakla buluşturmuştuk. Onlar çok daha erken fideye dönüştü. Çok daha güzel gelişim gösterdi. O yüzden bu sene yumruları direkt toprakla hiç bekletmeden anaçlık yumrularımızı toprakla buluşturuyoruz. Her videoda bahsettiğimiz gibi toprakla ilgili ciddi sorunlarımız vardı. Onları da sanırım hallettik bu sene. Şöyle görüldüğü üzere elimizi soktuğumuzda güzelce yumuşacık bir toprak, tam salebin istediği şekilde rahat rahat kendisini büyütebileceği bir ortam yarattık. Tabii biz bu dikimi yaparken karşılıklı olmamız gerekiyor. Şu anda eşim çekim yaptığı için ben tek başıma yapıyorum. Çok daha hızlı bir şekilde geçen yıla göre ekim yaptığımızı gördük. Şimdilik böyle deniyoruz. Yeni yöntemler geliştirmeye, öğrenmeye devam ediyoruz.
Evet.
Ee, biraz da ben <laughs> konuşayım istersen. <laughs> Ee, bu şimdi yumrularımızı diktikten sonra, toprağa verdikten sonra e, bunu tabii Eylül ayına kadar korumamız gerekecek. Ee, bunun için de şey yapıyoruz. Hemen üstüne e, malç yapacağız ama ondan önce de bizim bir e, şeyden, bir odun ardiyesinden e, böyle meşe odunlarının e, kalıntılarını, pürçeklerini, e, gövde kalıntılarını, işte üstündeki likenleri, yosunları aldık. Hani böyle bir hafif mikorizalı bir ortam oluşturmak için sanki ormandaymış gibi e, öyle bir madde ekledik yani üstüne. O parçaları üstüne atıyoruz. Onun üstüne de çam pürçekleriyle malçlama yapıyoruz. Ee, daha hasat etmediğimiz e, salep orkidelerimiz var. Neden hasat etmedik? Çünkü hala e, canlılar. Yani yaprakları yeşil, yapraklar yeşil olduğu zaman e, hala yumru altta çalışıyor ya da yeni yumru yapmaya çalışıyor ya da var olan yumruyu e, büyütmeye çalışıyor. Şu, gördüğünüz şu alana biz daha önce hasat ettik. Hemen İtalikalarımızı, Anatolikalarımızı ve Provençalislerimizi hasat edip buraya tekrar diktik. Yine burada gördüğünüz gibi çam pürçeğiyle kapattık. Üstünü de örtüyle örttük. Gölgelememizi yaptık. Bahsettiğim bu meşe kalıntıları bu. Ardiyeden alındı. Görmüş olduğunuz üzere. Bunları e, yumrularımızı diktikten sonra üstüne örtüyoruz. Onun da üstüne malç yapıyoruz. Ben şurada göstereyim size hala yeşil yapraklı orkidelerimizi. Gördüğünüz gibi işte burada geç açan bir türümüz var. Arılı, pembe çiçekli sançalarımız var. Gördüğünüz gibi böyle. Bakın mesela buradaki serapiyesler artık hasata geldi. Biz çiçek koparma işlemi yapmadık. Özellikle yapmadık. Neden yapmadık? Çünkü çiçeğin de bir faydası olduğunu düşünüyorum ben. Hani bir soğan gibi düşünmüyoruz. Evet, yumruyu büyütüyor, yumru için çalışıyor ama bu sene böyle denedik. Bakın burada açacak piramitlerimiz var henüz. Evet, bizde durumlar böyle. Hepinize iyi günler dileriz. Diğer üretici arkadaşlara da başarılar dileriz. Teşekkürler.